Elif öğretmen santimetre cinsinden eşit aralıklarla bölmelendirilmiş aynı uzunluktaki iki cetveli üst üste koyup aynı hizadaki sarı cetvel üzerindeki tam sayıyı taban, mavi cetvel üzerindeki tam sayıyı ise kuvvet olacak şekilde üslü ifadeler oluşturmuştur. Elif öğretmenin cetvelleri yukarıdaki gibi yerleştirdiğinde oluşturduğu üslü ifadeler bir üssü sıfır, iki üssü bir, üç üssü iki, dört üssü üç ve beş üssü dörttür. Elif öğretmen yukarıdaki konumda duran cetvellerden birini sola, diğerini sağa doğru birer santimetre hareket ettirip aynı şekilde yeni üslü ifadeler oluşturmuştur. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi bu üslü ifadelerden birine eşit olabilir? Soruda bize Elif öğretmenin hangi cetveli sola, hangi cetveli sağa kaydırdığını vermediğine göre her ikisi için de nasıl konumlandığını öncelikle belirleyelim, sonra da üslü ifadelerimizi yazalım. Öncelikle Elif öğretmen eğer mavi cetveli sola, sarı cetveli sağa kaydırırsa cetvellerin nasıl konumlanacağını inceleyelim. Mavi sola, sarı sağa demiştik. Hemen şöyle çizelim. sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. Bu durumda sarı cetvel şu şekilde konumlanmaya başlayacaktır. Yani birin altına sıfır, ikinin altına bir, üçün altına iki, dördün altına üç, beşin altına dört gelecek şekilde konumlanacaktır ve beş boşta kalacak. Peki diğer şekilde kaydırdıysa eğer, yani mavi cetveli sağa, sarı cetveli sola doğru kaydırdıysa acaba nasıl konumlanır? Öncelikle sağa doğru kaydırılan sarı cetveli çizip konumlandıralım. sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. Mavi cetvelde sola kaydığına göre bu kez şu şekilde hizalanacaktır. sıfır, üçün üstüne, bir, dördün üstüne, iki, beşin üstüne hizalanacaktır. üç, dört ve beş dışarıda kalacaktır. Cetvellerimizin konumlarını belirlediğimize göre hemen üslü ifadelerimizi yazalım. Öncelikle ilk çizdiğimiz şekli inceleyelim. Sıfırı taban olarak almıyorduk. Birden başlayarak yazıyorum ifadelerimi. bir üssü iki, bire eşittir. iki üssü üç, sekize eşittir. üç üssü dört, seksen bire eşittir. Ve dört üssü beş de bin yirmi dörde eşittir. Cetvellerin diğer konumundaki üslü ifadeleri de hemen yazalım. üç üssü sıfır, bire eşittir. dört üssü bir, dörde eşittir. Ve beş üssü iki de yirmi beşe eşittir. Bütün sayılarımızı yazdığımıza göre şıkları inceleyelim. Şıklarda yazdığımız sayılardan sekiz olduğunu görüyoruz. Yani iki üssü üç ifadesi. Öyleyse cevabımız A şıkkı.